Sayın seyirciler, ulusal gönüllülerinin buluşma adreslerinden biri de Kadıköy oldu. Ulusal Kanal Yönetim Kurulu Başkanı Yalçın Büyükdağlı ve Ulusal Kanal Programcısı Halil Nebiler'in konuşmacı olarak katıldığı buluşmada dayanışma ve birlik mesajı ön plana çıktı.
Ulusal Kanal gönüllü buluşmaları tüm hızıyla devam ediyor. Dayanışma ve birlik sevdalarının adresi bu sefer Kadıköy Üvercinka Kafe oldu. Ulusal Kanal Yönetim Kurulu Başkanı Yalçın Büyükdağlı ve program yapımcısı gazeteci Halil Nebiler'in konuşmacı olduğu buluşmada omuz omuza mücadele ve gönüllülük çağrısı yapıldı. Ulusal Kanal Yönetim Kurulu Başkanı Yalçın Büyükdağlı, Ulusal Kanal'ın örgütlü halk mücadelesine sunduğu katkıyı anlattı.
Ulusal Kanal anında hem o 19 Mayıs'ın hazırlanmasında hem 29 Ekim'de, sonrasında bir de 10 Kasım'da da o hareketin örgütlenmesinde bir televizyon olarak bir rol üstlendi.
Büyükdağlı, Ulusal Kanal izleyicilerine müjdeli bir haber de verdi.
Projelerimiz var. Bir ulusal radyo projemiz var. Ulusal Kanal televizyon, bir de ulusal radyo. Aynı binadan bir de radyo yayını yapma projemiz var.
Toplantıda konuşma yapan Ulusal Kanal programcısı Halil Nebiler misafirlere bir sınav yaptı. Nebiler'in sınavda sorduğu tüm soruların cevabı aynı kapıya çıktı.
WikiLeaks belgelerinde yurt dışında 8 ayrı hesapta milyarlarca doları var diye yazılan büyük devlet adamımız kimdir? Tayyip. Bu sefer bildim.
Nebiler'in ödülü ise ulusal gönüllüsü olma hakkı oldu.
Ulusal gönüllüsü olma hakkı kazanan arkadaşları tarif edeceğim. Hemen bakın. Şu arkadaşların hepsini ulusal gönüllüsü yapın.
Nebiler ulusal gönüllüsü olmanın bir seçenek değil, bir mecburiyet olduğunu vurguladı.
Mustafa Kemal diyor ki, ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Şimdi haddime değil ama ben size ulusal kanal gönüllüsü olun diye rica etmiyorum. Mecbursunuz, olacaksınız.
Buluşmada 19 kişi daha ailemize katıldı. Ailemize yeni katılan gönüllülerimizin yurttaşlara çağrıları oldu.
Ulusal kanala üye olun. Bütün hakkınızı, hürriyetinize sahip çıkın.
Geleceğinizin düşünüyorsanız, çocuklarınızı düşünüyorsanız Ulusal Kanal gönüllüsü olunuz.
Herkesin de Ulusal Kanalı izlemesini istiyorum ve gönüllü olmasını istiyorum.
Bütün Türk vatandaşı, vatandaşım, Türk vatandaşıyım diyen insanlarımız, vatandaşlarımız ulusal gönüllüsü olsun.